Güveçte palamut. 4 kişilik Pişirme süresi. Fırında 180 derecede 30 dakika. Kullanılacak malzemeler. Palamut 3 adet. Domates 2 adet. Maydanoz 1 tutam. Sivri biber 1 adet. Soğan 1 adet. Yeşil biber, 1 adet. Defne yaprağı 4-5 tane. Sarımsak 4 5 diş Su 1 su bardağı sıcak su Zeytinyağı 1 çay bardağı Tuz Güveçte palamut için en uygun aylar Eylül Ekim aylarıdır. Aynı yöntemle çukura, devrek tür balıklarında buğulamasını yapabilirsiniz. Evinizde güveç kabı yoksa normal fırın tepsisinde ya da geniş bir tavada da balık buğulama yapabilirsiniz. Olanağı olanlar için önerilecek en iyi pişirme yöntemi ocak ateşinde, kömürde, güveç kabının ağzının folyo ile kapatılarak pişirilmesidir. Yanında bol yeşillik ve limonla servis edilebilir. 3 adet palamudu temizleyin. Temizlediğiniz balonutları büyüklüklerine göre 2-3 santim kalınlığında dilimler ayırın. Bir adet soğanı halka halka doğrayın ve halkaları birbirinden ayırın. 2 adet domatesi, 2 adet biberi ince ince dilimleyin ve sarımsakları küp küp doğrayın. Limonu halka şeklinde doğrayın. Güveç kabına dilimlediğiniz balıkları dizin. Aralarına da sırayla dilimlediğiniz limon, domates ve soğanları dizin. bir tutam maydanoz, 4-5 adet defne yaprağını ve 4-5 diş sarımsağı balıkların aralarına. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağını ve bir bardak sıcak su. Sonra da dilediğiniz kadar tuz atın. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 30 dakika pişirin. servis yaparken etlerin üzerine güveçteki sostan da biraz eklemeyi unutmayın. Afiyet olsun.